Yapacağız. Konuşurken içinizdeki sesle zikir yapacaksınız. İçinizdeki sesi tanıyor musunuz sevgili öğrenciler, izleyenler ve dinleyenler? Hadi gelin şimdi beraberce bir dakika zikir yapacağız. Elinizi nabzınıza götürün. Madde 1. Baş parmağınızla nabzınızı yakalamaya çalışın. Yakaladınız. Şimdi dilinizi kullanmayacaksınız. Ses de çıkarmayacaksınız. Ve nabzınızın atışlarına paralel olarak Allah, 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 Allah diyeceksiniz. Dilinizi kullanmadan ve ses de çıkarmadan. Başlıyoruz. Bir dakika doldu. Ne yaptınız? Eğer dediğimi yapabildiyseniz evvela içinizdeki sesi tanıdınız. Bu ses sizin sessiz sesinizdir. Başkalarıyla konuşurken içinizdeki sesi devam ettirmek üzere çok temrin yapmalısınız. Bir gününün devam ettiğini göreceksiniz. Ama daimi zikre ulaşmak istiyorsanız sesinizle ve dilinizle yardımcı olacaksınız. Elinizi nabzınıza koyacaksınız. Birinci faktör, sizi zikre zorlayan birinci faktör bu. Dilinizi kullanacaksınız.
Allah, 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 Allah diyeceksiniz. Sesle diyeceksiniz. Yalnız olduğunuz sürece ya da arkadaşlarınızla beraber olup da beraberce zikir yapmak istiyorsanız yine yapabilirsiniz. O zaman elinizi nabzınıza koymak yerine duvar saatinin saniyelerine bakın. Her saniye bir Allah kelimesini söyleyin hepiniz. O zaman hep birazdan çok güzel bir zikir yaparsınız. Bunun adı cehri zikirdir. O zaman yaptıkça coştuğunuzu göreceksiniz hele beraberseniz. Nakşiye'de aslında sessiz zikir yapılır. Ama alışmak için bunu yapabilirsiniz. Bu bir çekici unsurdur. Beraberce zikir ettiğiniz zaman Allah'a daha bir yakın hissedersiniz kendinizi. Arkadaşlarınızı daha çok seversiniz. Allah yolunda birbirinize daha çok yardım etmek ihtiyacı duyarsınız. Bu çok faydalı bir yerlere götürür sizi. Herkesin nabzı farklı bir biçimde alır, atar. Buna mani olmak için saniyelere bakarak zikretmeniz çok normal bir olay olabilir. Saatin saniyelere bakarak zikretti. Hadi bir dakikada sessiz zikir yapalım hep beraber. Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, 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 Allah. Bir dakikayı beraberce zikirle geçirdik.
Bu zikri yaparken dilinizi kullandınız, saatin saniyesine baktınız ve hepimiz aynı anda Allah, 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 Allah diyerek Allah'ı zikrettik. İşte bunun adı zikir. Bu kadar basit. Saatiniz size sinyali verdiği zaman başlayın. İster saatin saniyesine bakın. İster elinizi nabzınıza koyun. İster hep beraber zikir yapın. Ama zikrinizin süresini uzatmaya çalışın. Sohbet kadar değerli bir olayı gerçekleştireceksiniz. Sohbetle başkalarına öğretecek çok şeyleriniz olacak. Ama zikir sizin için lazım. Öyleyse bir taraftan bizi dinlerken bir taraftan da Allah'ı zikredebilirsiniz. Sessiz olarak dilinizi gene kullanabilirsiniz. Ve fısıltı ile Allah kelimesini tekrar edebilirsiniz. Önemli olan bu kelime. Allah kelimesi bir şifredir, bir koddur. Bu şifre mutlaka Allah'ın katından kim söylüyorsa onun göğsüne rahmet ve fazl ulaştırır. Eğer o kişi Allah'a ulaşmayı dilemiyorsa, mürşidine henüz tabi olmamışsa, Allah'a ulaşmayı dilemişse ve mürşidine ulaşmışsa, o zaman rahmetle fazlın yanında rahmetle salavat da gönderir Allah Teala. Ve kişi nefsinin kalbine ulaşan bu iki grup nurdan, dört nurdan rahmet, fazl, rahmet, salavat mutlaka pozitif etkilenir. Onun kalbine ulaşan bu nurlar kalbinde iman kelimesinin etrafında fazılların birikimiyle zikir tesir sahası oluşturur. Öyleyse her şey zikirle oluşacaktır. Nefsinizin kalbindeki afetler adım adım nefsinizin kalbini terk edecek. Nefsinizin kalbine yerleşen Allah'ın nurları orada giderek büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Yerlerini şeytanın karanlıkları asla dolduramayacak. Şeytanı her seferinde biraz daha, biraz daha, biraz daha mağlup edeceksiniz. Daimi zikre ulaştığınız zaman şeytan sizin gazoz ağacınız olacak. Sevgili kardeşlerim, ne kadar büyük zevklerin sizi beklediğini biliyor musunuz? Deneyin. Allah'ın sizi ne kadar sevdiğini, ne kadar büyük zevklere sizi hazırladığını o zaman göreceksiniz. Daha daimi zikre ulaşmadan muhtemeldir ki hepinizin kalp gözü açılacak.
Yaklaştığınız günlerde fizik vücudunuz Allah'a teslim olduğunda birçoğunuzun kalp gözü açılmış olacak. O zaman Allah'a çok şükredeceksiniz. Kalp kulağınız da açılmış olacak. Allah'ın size söylediklerini işitmeye başlayacaksınız. Allah'ın size gösterdiklerini görmeye başlayacaksınız. Ve ona çok şükredeceksiniz. Çok hamd edeceksiniz. Çok mutlu bir insan olacaksınız. Ve bütün bunlar hep Allah'ın nimetleri sevgili kardeşlerim. Hepinize vermeye hazır. Siz hak edin. Allah razı olsun. Üçüncü suali iç ses ile